Ee, biz işte bu geçen hafta çok yoğun olarak başladık ama yeni gelen iki arkadaş, daha doğrusu biz Çorum İlahiyat Fakültesi'nde yüksek lisans dersinde niye bu kadar bir üst dille e, okumalar yapıyoruz? Belki doktora dersinde müzakere edilmesi gereken konular var falan diye. E, işte Platon'un e, Devlet adlı eserini, Aristo'nun Poetikasını, e, Farabi Medeniyet-i Fazıla'da ki bu bizim yüksek lisans dersimizdeki işte ontolojik boyutla e, şey e, siyaset felsefesi, pratik boyut e, dediğim şey aslında bu. Şimdiki benim yaptığım Farabi'nin talebesi olarak özü bu. Zaten hep onu da ironi olsun diye söylüyorum. Bu e, felsefeye giriş Farabi'nin ilimlerini sayımının şeyi e, yirminci yüzyılda Mevlüt Uyanık ve Aygün Akyol talebeleri tarafından şeyi, filozofla felsefeci arasındaki fark o. Filozof ufacık kitap yazmış, bizimki bu e, kütük gibi. Yani bunun girişi buysa çıkışı nasıl olacak diye. Ama eğer bunun içeriğine baktığınız zaman hakikaten bu modern felsefelerle e, müzakerelerin hepsini bulacaksınız. Biraz önce Turgut Hoca size söyledi o e, mantıkla ilgili hususlar. Mesela e, bu şeye e, Farabi'nin Platon ve Aristo'da birinin idealist, birinin realist tavrına, konseptualizm anlamında nasıl bir orta yol e, bulmaya çalıştığını, her ikisinin doğruluk tasavvurlarını e, yeni bir paradigma içinde şey yapmasını e, biz e, yirminci yüzyılda kim tarafından okuyacağız? E, Karl Popper'ın Platon'a yönelik eleştirilerini okuyacağız ki bakalım, madem Farabi kurucu filozof olarak görüyorsunuz, e, o e, oradan e, Medeniyet-i Fazıla, erdemli toplum dediğinizin içinde totaliterliği barındırma oranı ne? Ne derecede şey yapıyorsunuz falan diye. Tabii bu da bir de tabii Strauss var bizim için. E, o modern Farabi yorumcusunun e, o, o söylediklerine e, dikkat edeceğiz. Bizim buradaki temel amacımız e, dostlar, İslam siyaset felsefesinin metafizik ve epistemolojik boyutlar. Yani birinci boyut dediğim ontolojiyle ilgili boyut dediğim bu Medeniyet-i Fazıla'da e, ayüstü aleme o e, dair sözler, daha sonra da e, e, daha sonra da mükemmel toplumlar, mükemmel yöneticiler, e, kusurlu toplumlar ve bu şeyde felsefeyle din irtibatını nasıl e, izah ediyor? Yani paradigma olarak. Epistemik dediğim bu benim e, arkadaşlar. Niye? Çünkü o ilk dönemde e, Hazreti Muhammed Aleyhisselam yeni bir paradigma getiriyor, devrim getiriyor. Önceki e, geleneği hikmeti halide, perennial philosophy diye okuduğumuzu biz e, şerimen kablena diye de okuyabilirsiniz. Haniflik, ben onu haniflik olarak okumayı şey yapıyorum. Yani